Merhabalar, iyi günler Toplum yirmi dört Televizyonu'nun e, siz değerli izleyicileri. Şiire, edebiyata ve söze ama her şeyden önce Türkçe'ye düşkün, seven insanlar. Mehmet Canbolat ile yeni bir Şiirsel Yolculuklar adlı programımıza, Frankfurt'tan gerçekleştirdiğimiz bu canlı yayınımıza hoş geldiniz diyorum. Bugünkü birlikteliğimizde yine geçmişte sıkça yaptığımız gibi değişik ozanlardan, şairlerden dizeleri sizlerle seslendireceğiz. Ancak az önce programa girerken yaptığım gibi iki farklı çalışmamı bir bütünlük içerisinde kendi şiirsel anlatılardan, kendimle sohbetlerden örnekleri de zaman zaman bu bir saatlik süre içerisinde paylaşmaya da özen göstereceğim. Ancak programa izninizle bugün ünlü bir, benim açımdan ünlü ve değerli bir insanı anmakla geçecek. Adı Sami Aşar. Edebiyat dünyası onu M. Sami Aşar diye tanıyor. iki Mayıs bin dokuz yüz otuz ikide beni doğuran topraklarda, yani Tarsus'ta dünyaya gelmiş. Dört çocuk babası ve torun sahibi bir insan. Kendisini tam yirmi bir yıl önce bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yirmi dokuz Kasım günü, yani dün yitirmiş olduk. İnanılmaz güzellikte duygusallığı olan, adeta tabandan emeğini, göz nurunu satarak yaşamını geçindiren, ailesini idame ettiren, çok sayıda kitaba imzasını atmış, çok sayıda edebiyat dergisinde eserleri, şiirleri, yorumları, güzel dizeleri yayınlanmış bir isim Sami Aşar. yirmi bir yıl önce kendisini yitirmiştik.
Ben aslında kendisini ismen tanıyordum. Şahsen tanışmamız hiç kısmet olmadı. Koşullar gereği de zaten mümkün değildi. Fakat yıllar önce Tarsuslu bir dostumla bir kısa seyahatte e, bu isim önümüze geldi. Ve bir, o sohbetin bir hatırası olarak ertesi gün bana da kendisinin kütüphanesinde bulunan bu kitabı armağan etmişti. O zaman da fiyatı iki yüz lira yazıyor. Ama onun içindeki şiirler gerçekten paha biçilmez eserler olarak hala saklıyorum. Zaman zaman bir hemşeri dayanışmasıyla da değişik ortamlarda seslendiriyorum. Dediğim gibi sayısız kitaba imzasını atmış bu güzel insanın yirmi birinci ölüm yıl dönümüydü dün. Tarsus'ta, Mersin'de kendisi için anma toplantıları yapıldı. Güzel uyusun diyorum memleketinin toprağında, kendisini doğuran topraklarda. Böylesi bir günde dün öylesi bir toplantıda da olmayı çok arzu ederdim. Ama hiç olmasa bugünkü programımızda da Sami Aşar'ı yirmi birinci ölüm yıl dönümünde saygıyla anmış oluyorum. İlginç şiirleri var, çok sayıda kitabı var. Bunlardan ikisini şimdilik seslendirmek istiyorum. Tükenmeyen başlığını taşıyor. Şöyle diyor Sami Usta. Denizler mürekkep olsa, ağaçlar ise kalem. Yazsam şimdi sevdamı şu kağıtlara, yetmez, hiç yetmez ki bir tanem. Yüz yıl yaşasam yeterli değil, doyamam ki sana. Söyleyecek sözüm de bitmez, eriyip girsen de kanıma. İçimdeki o giz hasretin asla ama asla tükenmez. İç İçe adlı bir başka şiiri ise, kısa yolculuğu ise şöyle. Gökte yıldızım, yerde otum, önceden alınmış bir mezarım yok. Bir kalbim var sevgiye mayalanmış, yaz, kış, gündüz, gece, aşk olsun yeter ki açlığa razıyım. Bir karış umut eksem bile ben, ben kendi gönlümün ağasıyım. Gönlünün ağası olarak güzel uyu diyoruz Sami Aşar'a ölümünün yirmi birinci yıl dönümünde.
Toplum yirmi dört Televizyonu'nun siz değerli izleyenleri, Mehmet Canbolat ile Şiirsel Yolculuklar'da bu haftada yavaş yavaş sona geliyoruz. Programı açarken ölüm yıldönümü, yirmi birinci ölüm yıldönümü olması vesilesiyle aynı zamanda aynı topraklarım, benim topraklarımın çocuğu olan değerli üstadım, büyüğüm Sami Aşar'ın iki şiiriyle açmıştık. Ölüm yıldönümü yirmi dokuz Kasım e, gününe denk geliyor. Kendisini yirmi bir yıl önce bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yitirmiştik. Cumhuriyet kuşağı şairlerden birisi, ekmeğini artık topraktan çıkaran bir insan. Hayatı mücadeleyle geçmiş ama edebiyattan, şiirden hiç kopmamış bir şahsiyet. Sayısız şiir kitabını ve yüzlerce eseri de bizlere, bugünlere, belki de birkaçında bu akşama bize miras bıraktı diyelim. Anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve programımızı da bugün ağırlıklı onun birkaç şiirini de paylaşarak kapatmak istiyorum. Üstad Aşkın İki Adı adlı bir çalışması, onu paylaşayım isterseniz. Aşkın iki adı. Gayrı ben yokum aşk buysa, bir ömür boyu sevmeye kararlıydım seni. Deli bile olsan gene severdim. Güzelliğim yoktu sana verecek ama yüz yıl yaşayacak olsam doksan dokuzunu sana verirdim. Şimdi bir sen tümeri oluşmuş beynimde. Sendin bulmak istediğim geçmişimde, bugünümde ve geleceğimde. Bir gezi düşünsem seni kordum yoluna. Bir geziye çıksam seni, alnım terlerdi sensizliğe gözlerimi yumsam. Ben de insandım, sevilmek isterdim ve sen doğaüstü bir bulguydun yüreğimde. Güneşle özdeş, sıpsıcaktın. Sığmıyordu bir tel saçın yüzümle sevişirken. Ya sen, ya sen nasıl sığacaktın?
Nicedir, nicedir sesin soluğun kesik, sorsam seni tanıyan yok, yazsam yerin belli değil. Bilsem de sormaya dilim varmaz, yazmaya elim. En köklü acıyı, acıyı ben senden öğrendim. Ve öğrendim ki aşkın bir adı mutluluksa bir adı keder. Gayrı ben yokum aşk buysa, kapandı, kapandı gitti artık içimdeki pencereler. Ne güzel aşkın adamı, güzel insan Sami Aşar diyelim. Yine bir başka çalışmasıyla Sezgi adını vermiş. Bu çok eski, bana Tarsuslu bir dostumdan armağan kalan bu yaprakları artık sararmış kitaptan. Sezgi diyor, güzel insan Sami Aşar. Tanrıçalar kanımca şiir yazmasını hiç bilmezler. Ama bir Bursalım vardı, o bilirdi. Önce göz bebekleri şiirdi, yağmur yeşili gözyaşları, sonra saçlarının kumral gölgelikleri de şiirdi. Tanrıçalar sevmesini bilmezler ama o bilirdi. Önce elleri tutar sever, sonra dudakları uzanır severdi. Sezinlerdim yüreğinden ılık ılık rüzgarlar eserdi. Tanrıçalar yaşamasını bilmezler ama o bilirdi. Kirpikleriyle gecelerimi süslerdi. Hüzünle dost değildik o zamanlar. Uçuk mavi soluğuyla yüzüme, yüzüme hep gülücükler üflerdi. Tanrıçalar, tanrıçalar ölmesini bilmezler ama o iyi bilirdi. Ustasıydı her şeyin. Aşkımız sussa da ölse saçları yeşerir ve toprak dillenirdi. Çağırırsa beni belki, belki ayaklarım gitmez ama kesinlikle inanın, inanın içim giderdi. Aman Tanrım, ne kadar duygusal bir dünyada kaleme almış. Yine bir şiirini seslendirmeye çalışalım. Programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ne demiş bakalım? <clears throat> Birden sevmeye başladım diyor Sami Aşar. Ölümünün yirmi birinci yılında saygıyla anarak.
Birden sevmeye başladım. Birden sevmeye başladım. Nüfus kağıdımdan yirmi yaş silerek. Sanki ilk kez tanıyordum aşkı, her şeye boş vererek. Gencecik bir özlemle dudağımı nakışladım. Bütün acıları inkar ederek birden sevmeye başladım. Hipertansiyon, böbrek taşı, kalp büyümesi, kronik romatizma. Bütün bunlara inat, aşkı buldum diye içim rahat. Hüzüne büsbütün yavaşladım. Saksıları dizdim pencereme. Ben, ben birden sevmeye başladım. Çektim ayaklarımı geceden, yürüdüm denizlere, uçtum dağlara, tüm tutsak anıları salıverdim içimden. Ne kalmışsa yaşamaktan yana bende, bir uzak, o uzak ceylana bağışladım. Ölümüm gel gel ettiği bir dönemde, ben nedense birden sevmeye başladım. Sevgili Sami Aşar, seni biz seviyoruz. Güzel uyu, saygıyla diyoruz. Şiirlerinle aramızda yaşıyorsun. M. Sami Aşar, iki Mayıs bin dokuz yüz otuz iki Tarsus doğumlu ve yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz günü ise onu yitirdiğimiz gün. Yani aradan tam yirmi iki yıl geçmiş. Anadolu'nun o makus talihi içinde hayat mücadelesine paralel şiirden, duygudan ve asla güzel sözden hiç kopmayan nice değerler ola gelmiştir hep geçmişte. Bugün bile Anadolu'nun dört bir köşesinde kim bilir kimler vardır. Söze, şiire ve güzelliğe yatkın nice güzel kalemler diyelim.
M. Sami Aşar, yani gerçek açılımıyla Mehmet Sami Aşar da Anadolu'nun sessiz toprakları içinde milyonların duygularına elçi olan bir sessiz nefestir bence. Kıymeti ne yazık ki o günlerde ve bugün de dahi bilinmeyen, keşfedilemeyen nice duygu insanlarımızdan birisi. Türkiye Cumhuriyeti eski bakanı, yanılmıyorsam Türkiye'nin de ilk Kültür Bakanı merhum Talat Sait Halman, Mehmet Sami Aşar'ı uzaktan da olsa keşfetmiş bir isimdi. Şöyle diyordu efsane bakan Talat Halman Mehmet Sami Aşar için. Merkezlerden uzakta oturmanın sıkıntısını çeken güçlü şairlerden biridir M. Sami Aşar. bin dokuz yüz yetmişlerin en başarılı neoromantik, ki bu terimi olumsuz bir eleştiri olsun diye değil, bir tarafsızlık ibaresiyle hatta olumlu bir değerlendirme olarak kullandığımı belirtmek istiyorum. O dönemin şairlerinden biridir Aşar ve lirik aşk şiirinin, somut yaşantıların, kutsal ızdırabın nice güçlü örneklerini de sunabiliyor. Örneğin, ben aşk doğumlu ve aşk ölümlüyüm. Saatim ölüme durmuş. Yalnızlığım bir uzay merdiveni gibi çık çık bitmiyor. Sana ölmem gerekti yitmemem için, sana gömüyorlar beni gibi ve benzeri görkemli mısraları kaleme alabilen bir şairi taşrada baş tacı etmelidir. Aynı şekilde kültürün başkenti diye bilinen İstanbul kenti de ve elbette başkent Ankara'da. Tarsus'taki gönül alemi içinden M. Sami Aşar, günümüzün en güçlü ve en unutulmaz şiirlerinden birçoğunu ülkesine yani Türkiye'ye armağan ediyor. Hani ne demiş diyeyim, ne güzel de demiş Türkiye Cumhuriyeti'nin o ilk Kültür Bakanı ve güçlü araştırmacı, yazar, eleştirmen, düşünür ve usta kalem merhum Talat Halman, Anadolu'nun bir giz derinliğinde yani Tarsus'ta bugün şiirleriyle yaşayan güçlü şair M. Sami Aşar için. Ne diyelim? Her ikisini de, yani her iki kalem ve duygu ustasını da saygıyla bir kez daha anıyoruz onların o sonsuzluk yolculuklarında. Mehmet Canbolat, Toplum yirmi dört T V, Frankfurt.